Kızlar!
Anne!
Oh ne güzel oldu, sizi gördüm. Çok özlemişim. Nasıl geçti okul? Ne yaptınız?
Sınavım vardı, çok iyi geçti.
Harika.
Ben boyama yaptım.
Ay öyle mi yaptın? Aferin sana.
Sen Deniz'i almaya mı geldin?
Evet canım, Deniz'i almaya geldim ama sizi de görmüş oldum. Çok iyi oldu. Deniz çıkmadı hala.
Ya ben onu okulda gördüm, şimdi çıkar.
Tamam.
Tılsım, Selin, hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım servise.
Yine serviste gidiyoruz, yine babam almaya gelmedi ya.
Hadi Tılsım söylenme hadi.
Of.
Görüşürüz. Denizciğim. Canım.
Güzel geçti mi okul?
Evet. Hı. Gel tut bakalım elimi. Bir şey mi oldu okulda bugün? Belli belli bir şey olmuş. Anlatmak ister misin?
Oyun oynayacaktık. Ben takıma almadı.
Olabilir Denizciğim. Her takıma seçileceksin diye bir şey yok.
Çok istiyordum ama.
Hmm.
Hem kötü şeyler de söyledi.
Kim?
Ayberk, zaten onu hiç sevmem.
Hmm. Ayberk çok yanlış yapmış. Sen sakın ona uyma, tamam mı?
Tamam, uyumam. Bizim eve gidiyoruz değil mi?
Evet canım.
Bugün seninle birlikte yatabilir miyim?
Yatabilirsin tabii ki.
Kitapta okur musun?
Okurum. Kaç tane istersen okurum. Gel.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Denizciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Denizciğim nasıl geçti okul?
Sen geç bakalım yukarı Deniz. Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım, tamam mı? Hadi.
Canım. Allah Allah. Nesi var bunun?
Arkadaşıyla atışmış, hiç keyfi yok.
Aa, kimmiş bu arkadaşı? Eşkal var mı?
İşgal yok ama adı Ayberk.
Hmm, bir incelemeye alalım.
Alalım.
Karsu. Ya acaba bugün Deniz'i teyzeme bıraksak da sen de kulübe mi gelsen?
Yok kırmak ya. Normalde hiç demez böyle şeyler Deniz, biliyorsun ama bugün özellikle böyle anne işte birlikte uyuyalım mı, beni sen uyutur musun, kitap okur musun falan dedi. O yüzden ben bugün evdeyim.
Hmm. Yani Bora da gelecekmiş de o yüzden söyledim.
<gasps> Ne diyorsun? Bora Bozbeyli de mi gelecek o zaman? Ben bütün planlarımı iptal edeyim. Ya niye şu anda bana böyle bir şey söylüyorsun? Ben anlamıyorum. Hani özel olarak Bora'nın da geleceğini, yani Bora Bey'in de geleceğini niye söylüyorsun bana?
Yani ne bileyim. Bence o da seni görmek istiyor.
Biz birbirimizi gayet görüyoruz ofiste, hiç merak etme. Her gün burun burunayız. Size de iyi eğlenceler ama lütfen bu sefer karakolluk olmayın.
Deneriz.